Mucizevi bir kurtuluş hikayesiyle gündemimize oturan Ece Gürel dosyasını açıyoruz.
otuz altı yaşındaki Ece Gürel peyzaj mimarıydı. Kendisi on yıldır bir avukatlık bürosunda sekreter olarak çalışmaktaydı. iki Mart Pazar günü saat bir civarında Belgrad ormanlarına gitmek üzere evden ayrıldı. Evden çıkmadan önce eşine ben ormana gidiyorum, sen de gelmek ister misin diye soruyor ama eşi kabul etmiyor. Çünkü kendisi bir gün önce çalışmış, nöbete kalmış, sabah işten çıktığı için de açıkçası dinlenmek istemiş. Bunun üzerine Ece Gürel de evden kendisi ormana gitmek üzere ayrılıyor. Eşi bu ormanı evlerinin biraz daha yakınında bulunan kent ormanı olarak düşünüyor ama Ece Gürel, e, evlerinden yaklaşık bir, bir buçuk saat uzaklıkta olan Belgrad ormanlarına gitmeyi tercih ediyor. Yolda annesiyle telefonda konuşuyorlar. Annesine meditasyon yapacağını, biraz kafasını dinleyeceğini söylüyor. Aynı zamanda İngiltere'de olan arkadaşıyla da sosyal medya üzerinden iletişim halindeler. Ona, e, Belgrad ormanlarından fotoğraflar gönderiyor. Aslında birazcık nostalji yapıyorlar. Burada yürümüştük, hatırladın mı? Bu bentin oradan geçmiştik, hatırlıyor musun gibi, e, mesajlar atıyor arkadaşına. Hatta ilerleyen süreçte diyor ki kayboldum, oturdum, ruhum geride kaldı diyor.
İlk bu ruhum geride kaldı sözünü duyduğumuzda aslında bize bir bunalım ifadesi gibi geliyor olabilir. Ancak şöyle ki Ece Hanım spiritüel konulara ilgisi olan birisiymiş. E, kendisi hatta bu konuyla alakalı meditasyonla vesaireyle ilgili, e, eğitim de alıyormuş. Aslında bu söz de Kızılderililere ait bir sözmüş. Yani şöyle ki mesela hı-, tren çok hızlı gittiğinde, e, kişi inip aşağıya biraz dinleniyormuş. Diyormuş ki ruhumun bana yetişmesini bekliyorum. O kadar hızlı gittik ki ruhum geride kaldı gibi bir ifadeymiş aslında bu. Yani bir bunalım ifadesi değil.
Ece aslında Belgrad ormanlarına çok da yabancı birisi değil. Çünkü orada bulunan orman fakültesinde okumuş, e, bu mesajlaştığı arkadaşıyla. Ona da hatta diyor ki, e, aradığım yeri bulamadım, burası orası mıydı, burası değildi gibi mesajları var. Yani biz bu mesajlardan şöyle bir çıkarımda bulunuyoruz. Belli bir noktayı arıyor aslında ve o noktayı ararken ormanın derinliklerine doğru ilerliyor.
Ece Hanım'ın Belgrad Ormanı'na gittiği gün aslında orada bir etkinlik var. Ee, oldukça da kalabalık olduğunu söyleyebiliriz oranın.
Evet, kendisi de mesajlarında burası kalabalıklaştı diye de belirtiyor.
Evet, aynı zamanda o bölgede de, e, off-road yapanlar, yasa dışı bir şekilde off-road yapan insanlar da bulunuyormuş. Motosikletle vesaire. E, hani oldukça aslında işlek bir bölgede diyebiliriz. E, oranın halkının yabancı olduğu bir bölge değil yani. Koşuya gidenler oluyormuş. E, aynı şekilde Ece Hanım gibi meditasyon yapmaya ya da sadece doğa yürüyüşü yapmaya bile gidenler oluyormuş aslında.
Orada belli yürüyüş yolları var. O yürüyüş yollarını takip ettiğin zaman kaybolmanın imkansız olduğunu belirtiyorlar. Ama Ece Hanım belli ki o aradığı noktayı bulabilmek için o yürüyüş yollarından uzaklaşıp ormanın derinliklerine doğru ilerlemiş. Ve bir noktadan sonra belli ki yolunu kaybetmiş.
Ece Hanım'ın iş hayatına doğru yönlenecek olursak eğer, kendisi kaybolmadan önce bir süredir, e, iş yeriyle alakalı bazı sorunlarla uğraşıyordu.
Şöyle ki geçtiğimiz haftalarda yoğun kar yağışının olduğu günlerden birinde kendisi iş yerinden izin alıyor. Çünkü evleri yokuşta bulunuyormuş ve ben bu yokuşta düşerim, bu yüzden işe gelmeyeyim diyor ve iş yeri bunu kabul ediyor. Ancak ofisi Ece açıyormuş, anahtar onda ve bir başka arkadaşında bulunuyormuş. O işe gelmeyince diğer arkadaş da anahtarı evde unutmuş. Bunun üzerine aslında biraz problem yaşamış iş yeriyle. Sen anahtarı unuttun, o yüzden ofis açılmadı ya da geç açıldı gibi. Bunun üzerine Ece iş yeriyle tartışıyor ve kendisi o zaman ben istifa edeyim diyor. Ancak devam eden haftada pazartesi günü işe tekrar geldiğinde orada çalışan diğer avukatlar diyorlar ki e, işe geldin, o zaman sanırım çalışmaya devam edeceksin. Ece de evet diyor, ben istifa etmeyeceğim, aslında o an sinirli ağzımdan böyle bir şey çıktı. Onlar da tamam o zaman sorun yok diyorlar. Fakat Cuma günü dört beş avukat Ece'yi karşısına alıp ortaya da bir sözleşme koymuşlar, bunu imzalayacaksın diye onu zorlamışlar aslında. Ve Ece o baskıya dayanamadığı için istifayı imzalıyor ve böylece aslında on yıldır orada çalışmış olduğu ve hak etmiş olduğu tazminatı yakmış oluyor tabiri caizse. Bunun üzerine eve geldiğinde eşiyle bu konuyu konuştuğunda eşi ona bu konuda destek çıkmıyor. Niye istifa ettin? Aslında tazminatın vardı. Niye onun peşine düşmedin gibi. Kendi anne babası da bu konuyla ilgili aslında Ece'ye çok fazla destek olmuyor. İşten ayrılması veya tazminatı yakması üzerine onlar da Ece'ye biraz baskı yapıyorlar. Neden böyle yaptın diye. Bunun üzerine Ece biraz da kendini yalnız hissetmiş olmalı. Eşiyle çünkü tartışmışlar. Ailesi destek olmuyor. İş yerinde gördüğü bir mobbing var. Ee, sonrasında kafa dağıtmak ve meditasyon yapmak için Belgrad ormanlarına gitmeyi tercih ediyor. O gün Ece'nin annesi bir civarında kızıyla konuşuyor. Sonrasında üç gibi tekrar aradığında telefonlara yanıt alamamaya başlıyor. üç ile altı arasında sık sık aramaya devam etmişler ama yanıt alamıyorlar. Saat altıdan sonra da telefon kökten komple kapanıyor. Bunun üzerine Ece'nin eşi olan Sezer Bey karakola giderek kayıp ihbarında bulunuyor.
Bugün Müge Hanım'ın yayınına bağlanan bir tanık dedi ki biz hani Belgrad Ormanı'na o gün yürüyüşe çıkmıştık. Aslında biz o gün orada Ece'yi gördük dedi. Şöyle ki e, yollar biraz çamurluymuş, haliyle yağmur yağmış, kar yağmış vesaire. E, yürüyüş yaparken biraz daha dikkatli yürümeye çalışıyorlarmış ve Ece e, onların arkasından yürümeye başlamış aslında. Bastıkları yerlere basmaya çalışıyormuş vesaire. E, hatta kız şöyle bir ifadede bulunuyor. Hani ben durup fotoğraf çekiyordum, Ece de çekiyordu. Hani çok yakın yürüyorduk aslında birbirimize. E, bize de sığınmış gibiydi birazcık. O yüzden hani biz onunla pek sohbet edemedik. Hani rahatsız olmasın, hani biraz kendisini iyi hissetsin diye. Aslında normalde böyle durumlarda hani konuşurduk, nasılsın, iyi misin ya da hani gününüz nasıl geçiyor gibi sohbetlerde bulunurduk ancak nedense konuşmadık dedi. Daha sonrasında tepeden yürürken e, bunlar artık o yürüme e, zorluğundan bunalmış olacaklar ki bu aile aşağıya doğru inmeye karar vermişler. E, aşağıya doğru inmişler ancak Ece oradan inmemiş. Yani yukarıdaki o e, zor yoldan yürümeye devam etmiş. Bu şekilde yolları da ayrılmış oluyor. E, kızın verdiği ifadede çektiği fotoğrafların saatlerine bakmış. Hani bu haberler artık çıkınca televizyonda Kendisi en son on dört on yedi civarında, e, Ece'yi gördüğünü belirtti. Eşi Sezer Bey'in karakola yaptığı kayıp ihbarının ertesi günü arama ekipleri, e, Belgrad Ormanı'na Ece Hanım'ı aramak üzere ulaşıyorlar. Şöyle ki çok yoğun bir arama oluyor aslında. Orada işte jandarmalar var, AFAD var, UMKE var, e, arama kurtarma köpekleri dahil oluyor, dalış ekipleri dahil oluyor. Yine derede, karada her yerde kız aslında aramaya başlıyorlar. Arama çalışmalarının başlatıldığı ilk gün Ece Hanım'a ait mont ve çanta bulundu. E, aslında bunlar da çok nizami bir şekilde koyulmuştu. Yani üzerinde herhangi bir çamur lekesine dair bir ibarede bulunmuyordu. Aslında bu durumda da çok büyük bir ihmal söz konusu. Şöyle ki Ece Hanım'ın çantasına ve montuna arama ekiplerinden bazıları didik didik ediyorlar. Tabiri caizse çantasının içine bakıyorlar ve eldivensiz bir şekilde bakıyorlar. Yani üzerinde herhangi bir parmak izi de dahi olmuş olsa bunlar bozulmuş oldu dolaylı yoldan da olsa.
Ece'nin eşiyle problemlerinin olması, iş yeriyle ilgili problemlerinin olması ilk etapta insanın aklına sanki Belgrad ormanlarında kendine zarar vermek üzere oraya gittiği fikrini getirse de e, ailesinin ve yakınlarının verdiği ifadeye göre aslında oldukça neşeli ve e, çok fazla olumlu bir kızmış. Bir başkası olumsuz bir söylemde bulunduğunda hemen iptal iptal iptal, e, güzel konuşalım, olumlu düşünelim gibi onlara e, olumlamalarda bulunuyormuş. Çantasında bulunan evraklardan bazıları da bu meditasyon üzerine e, çıkartılmış çıktılar aslında. Yani o kız oraya gerçekten meditasyon yapmaya, biraz kafa dinlemeye gitmiş. Zaten evde de zaman zaman e, böyle aktiviteler yapıyormuş. Yani ses meditasyonu yaptığını söyledi eşi. Yani meditasyon yapmak üzere evden çıkmış, çantasına ona göre evraklar koymuş birisinin ormanda kendine zarar vermiş olma ihtimali ya da o düşünceyle oraya gitmiş olma ihtimali aslında çok da fazla söz konusu değil.
Evet, hatta şöyle ki bu yayına bağlanan, e, tanığın verdiği ifadede de hani fotoğraflar çekiyordu diyor. Hani gayet mutlu bir şekilde diyor yürüyordu diyor. Hani, e, ben hani bunu duydum diyor, kendine zarar mı verdi acaba gibi televizyonlarda. O yüzden diyor bağlandım. Kesinlikle hani öyle bir düşüncede olduğunu düşünmüyorum diyor. Gayet hani iyi bir haldeydi aslında diyor. Aslında dalgın olduğunu da pek de inkar edemeyiz. Çünkü şöyle ki, e, normalde oradaki orman fakültesinde okumuş. Yani o bölgeye pek de yabancı birisi sayılmaz. Oraya bir İ E T T otobüsüyle gidiyor ve, e, durağı kaçırmış kendisi. E, en son otobüs şoförüyle bir iletişimini de görüyoruz biz. Otobüsten inmeden önce "Aa, kaçırmışım kusura bakmayın, hani kolay gelsin" vesaire gibi iniyor otobüsten. E, aslında orada bile hani neşeli olduğunu, e, anlayabiliyoruz. Hani kolay gelsin, teşekkür ederim gibi ifadelerde de bulunuyor. Hani bir salmışlık yok üzerinde yani. Hatta şöyle bu tanığın verdiği ifadelerde de hani böyle yürürken ayakları çamur oluyordu diyor. Çamurları yapraklara siliyordu diyor. Hani o düşünceyle giden birisinin ayağındaki çamur hani çok da önemli olmaz bence diyor.
Hepimiz sosyal medyada, T V kanallarında Ece'den gelecek güzel bir haberi beklerken umduğumuz gibi oldu ve kaybının yetmiş dördüncü saatinde Ece Gürel'den iyi haber geldi. Kendisi sağ ve hafif yaralı olarak dere kenarında uyur vaziyette bulundu.
Ece bulunduğunda baygın diyebileceğimiz bir vaziyetteydi. Arama kurtarma ekibi ona seslenmişler ama herhangi bir reaksiyon alamayınca, e, sarsmışlar ve hatta vurduğunu da söylüyor.
Bunun üzerine Ece gözlerini açmış ve, e, hani ne oluyor gibi bakmış. Biraz şoktaymış. Hatta hani bunu direkt söylüyor, şoktaydı diyor. E, demiş ki arama kurtarma ekibi, e, merak etme, ailem burada seni bekliyor. Tüm Türkiye seni bekliyor. Kendine gel e, deyip hani bir güç de vermişler. E, bunun üzerine Ece'nin üzerine ısıtma folyoları sarılıyor. Arama kurtarma ekipleri montlarını seriyor. E, bunun ardından Ece'den bir altı yedi dakika sonrasında bir, e, reaksiyon alabiliyoruz biz. Bu da bir inilti şeklinde. E, bunu duyduğunda arama kurtarma ekipleri çok sevinmişler. Çünkü sinirlerinin hala aktif olduğunu gösteriyormuş bu durum.
Bu gibi kayıp vakalarında özellikle yetişkinlerde ilk yetmiş iki saatin çok önemli olduğunu vurguluyor uzmanlar. Bildiğimiz gibi Ece de kaybının yetmiş dördüncü saatinde bulundu. Bildiğimiz üzere kış mevsimindeyiz ve kendisi oruçluymuş. Yani aslında yetmiş dört saatlik bir açlık değil de öncesindeki açlık ve susuzluğu da hesaba katmamız gerekiyor. Bu açlık, susuzluk ve soğuk dolayısıyla aslında Ece'nin hipotermiye girmiş olabileceği konuşuluyor. Uzmanlar ona baktığında da onun bulunduğu andaki o ifadesinin aslında hipotermi olduğunu söylüyorlar. Ece bulunduktan sonra yoğun bakım servisine alınıyor ve orada bir saatlik bir kalp durması yaşadığını söylüyorlar. Ama bunun da normal olduğu, yine hipotermiye bağlı olarak bunun gibi şeylerin yaşanılabileceğini konuşuyorlar. Yani hepimiz altı Şubat depremlerini yaşadık. Orada da sekiz gün on gün sonra bulunan insanlar oldu. Kendi idrarlarını içerek hayatta kalmaya çalışan insanlar oldu. Belki ilk bulunduklarında sağdı ama daha sonrasında yine hastanede bazı insanların hayatlarını kaybettiğini de biliyoruz. İnşallah korktuğumuz gibi olmaz ve Ece hayata tutunmayı başarır.
Arama kurtarma ekipleri bölgede arama çalışması yaparken mantarlar gördüğünü söylediler. Ee, orada da hani dere var, kar suyu var vesaire. Ece açlığını ve susuzluğunu belki de bu şekilde gidermiş olabilir. Bu yönde de ifadeler var açıkçası. Ancak tabii ki şu anda kendisinin yoğun bakımda olmasından kaynaklı pek de bilgi sahibi değiliz. Kendisinin konuşması gerekiyor. Çünkü bazı boşluklar var. Bunların da doldurulması gerekiyor. E, dört gündür hani Belgrad Ormanı'ndan nasıl hayatta kaldı? E, bacaklarında bazı diken yırtıkları vesaire varmış. Yani bu ileri derece hipotermi geçirilmemesinin sebebinin de aslında yürümesine bağlı olduğu söyleniyor. E, sanırım yolunun kaybettiğini düşünüyoruz biz. Çünkü ormanın içerisinde sürekli hareket halinde olmaya çalışmış. Sanırım yolu aramış, patika aramış herhangi bir şekilde. E, o yüzden de e, soğuğa karşı vücut ısısını korumaya çalışmış aslında. Arama kurtarma ekipleri aslında Ece bulunmadan önce biraz da sakinleşmişler artık, çünkü hani dört gündür aradıkları için kendisine e, biraz daha hani umutsuzluğa kapılmışlar. Ancak bölgeye emniyet müdürü gitmiş, bazı başkanlar gitmiş. Ekiple hani bir konuşma yapmışlar. Sanırım son kez bakalım, hani son kez bir arayalım demişler ve bütün ekip ormanın içine dağıldığında aslında Ece'yi buluyoruz.
E, ve uzmanlar da şu şekilde söylüyor. Yani bir iki saat daha Ece bulunmamış olsaydı eğer, e, korktuğumuz şey başımıza gelecekti. Hani bulsaydık bile kendisi hayatta olmayacaktı diyorlar. E, çünkü zaten kötü durumda bulundu açıkçası. E, ve şu anda hastanede, e, serumlarla hayatta kalmaya çalışıyor. Bu yavaş yavaş olumlu tarafa da çevriliyormuş. E, ağız yoluyla beslenmeye de dönebi-, dönebilecekmiş. E, ancak durumu şu anda stabil olduğunu da belirttiler. Hastanede geçen ilk yirmi dört saatin de çok önemli olduğunu vurguladı doktorlar. Umarım kendisinden çok güzel haberler alırız ve bazı yayınlara çıkar ve bize ne yaşadığını anlatır. Çünkü ko-, hiç kolay bir şey olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası bir kadın olarak dört gündür ormanın içerisinde gerçekten nasıl hayatta kaldı? Vahşi hayvanlar da vardır mutlaka o bölgede.
Domuzlar ve köpeklerinin olduğunu söylüyorlar.
Evet. Yani ayı vesaire de vardır mutlaka. Çünkü ormandan bahsediyoruz.
Yani gece olduğunda her yer çok karanlık olacak. Ay ışığından başka hiçbir şey yok sonuçta. Ee, ve uyku ihtiyacın olacak muhakkak. Nerede uyuyacaksın, nerede ısınacaksın, uyuyabilecek misin? Çünkü gördüğün bir karaltı, ufak bir çıtırtı seni hemen paniğe sevk edebilir. Ki nitekim de e, eşyalarını oraya katlayıp düzenli bir şekilde koymasını da buna bağlıyorlar. Belki dinlenmek için oraya oturdu, belki uyuyacaktı ama bir çıtırtı duydu ve koşarak uzaklaştı. Eşyalarını o yüzden orada bıraktı olarak yorumlayanlar da var. Yani kabus gibi olmalı. Ben hayal bile edemiyorum. Bir kadın olarak dediğimiz gibi dört gün karanlıkta aç, susuz, sesini kimseye duyuramayacaksın ve artık en son raddede e, yani ölmeyi beklersin herhalde. Gerçekten ben sanki ilk defa böyle bir kurtuluş hikayesine tanıklık ediyorum. O yüzden bunu okuduğumuzda ikimizin de tüyleri diken diken oldu bu haberi aldığımızda. Sanki içten içe e, birilerinin ona zarar vermiş olabileceği düşüncesi vardı açıkçası.
Son aldığımız bilgiye göre Ece'nin kıyafetleri de incelemeye alınmış. Kıyafetler üzerinde herhangi bir istismar bulgusuna ve darp bulgusuna rastlanmamış ama incelemeler de bu konuyla ilgili devam ediyor. Soruşturma açık aslında. Biz Ece'den gelecek gerçekten çok güzel haberleri bekliyoruz. Sadece bir kadın olarak değil, aslında günümüzde bir erkek de o karanlık bir ormanda o şekilde kalamaz. Şu an Ece Hanım'la alakalı biz konuşamadığını da biliyoruz. E, hatta şöyle ki eşi Sezer Bey demiş ki hani vefat etti de bize mi söylemiyorsunuz, hani üzülürüz diye demişler. Onun üzerine görüntülü arayıp Ece Hanım'ı göstermişler ancak kendisi, e, sadece tebessüm edebilmiş. E, hiçbir şekilde konuşamamış. E, umarım konuşur ve hatırlar orada ne olduğunu, e, ve bize anlatır. Tüm Türkiye Ece'den gelecek güzel haberleri bekliyor.
Fiziksel olarak durumu toparlaması belki daha kısa sürede olur ama psikolojik etkileri muhakkak biraz daha uzun sürecektir. O yaşadığı travmayı atlatması eminim biraz zaman alacaktır. Ama inşallah hayatta kalır, inşallah yaşama tutunur.
Biz bu konunun takipçisi olmaya devam edeceğiz. Olayla ilgili yeni gelişmeler oldukça da size aktarmaya devam edeceğiz yine aynı şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Bye.